bin dokuz yüz yirmi altıdan beri pek çok sektörde bulundu. Onlarca şirket kurdu. Çeşit çeşit ürün, çeşit çeşit hizmet sundu. Otomobil de üretti, kamyonda, tüp de sattı, televizyonda. Belki çoğu kimse hatırlamaz ama bir dönem gündemindeki ürünler arasında yatak ve mobilya, hem de Avrupa standartlarında. Sonunda kurduğu bu marka arkasını döndü, veda etti milyonlara. Koç Holding'in Arçelik bünyesinde kurduğu mobilya ve yatak markası Arstil'in hikayesi markaların hikayelerinde az sonra.
Arstil. Evinizde yeni standartlar.
Arstil bağımsız bir şirket olarak değil, Arçelik'in bir markası olarak doğuyor. iki bin dört yılı sonunda faaliyetlere başlıyor. Bir hayli geniş bir ürün gamına sahip. Oturma grupları, ebeveyn, genç ve bebek odaları, yemek odaları, yatak, baza, halı, ev tekstili ve diğer tamamlayıcı aksesuarları kapsayan iki bine yakın ürün. Arstil'in konseptine göre mobilyaları takım halinde almak zorunda değilsiniz. Farklı mobilya takımlarından hoşunuza giden mobilyaları beğenip parçaları ayrı ayrı alıp kendi mobilya takımınızı oluşturmanız mümkün. Başlangıçta bu mobilyaların ve yatakların üretimi için yerli ve yabancı firmalarla anlaşmalar yapılıyor. Böylece bu firmaların ürettiği ürünleri satıyor Arstil. Ürünlerinin Avrupa Birliği normlarına da uyumlu olmasını hedefliyor. Yatak odası, yemek odası gibi mobilya takımları Avrupa'daki üreticilere ürettirilirken yataklarda ve bazalarda İDAŞ'la birlikte çalışılıyor. Aslında zaten Arstil'in hikayesi ilk olarak İDAŞ'la yapılan anlaşma kapsamındaki yataklarla başlıyor. Bu yataklar önce Arçelik mağazalarında satılıyor. Daha sonra mobilyalarda ürünlerin arasına eklenince Arstil'e özel mağazalar açma ihtiyacı doğuyor. İlk büyük showroom iki bin beş Şubat ayında Mecidiyeköy'de açılıyor. iki bin beş Nisan'da otuz üzerinde bayiye sahip durumda Arstil. Haziran'da elli üç mağazaya ulaşıyor ve İstanbul'daki en büyük mağazasını da Taşdelen'de açıyor o dönem. Arçelik'in o sırada genel müdürü olan Aka Gündüz Özdemir, Arstil mağazalarını Beko ve Arçelik bayilerinin açabildiğini belirtmiş ve Arçelik'in Arstil markasıyla mobilya sektörüne adım atmasına ilişkin şunları söylemiş. Arçelik'in iş sahası her zaman evin içidir. Evde insanların hayatını kolaylaştıran ne varsa Arçelik o işleri yapacaktır. Yapmaya da devam ediyor. Mobilya da bunlardan bir tanesi. Bu arada bunları söylerken vurguladığı noktalardan birisi de Arçelik bayilerinin bir kısmının zaten mobilya işiyle de uğraşıyor olması. İşte bu durumun etkisiyle Arçelik bünyesinde bu işi organize edebileceklerini düşündüklerini söylemiş. Yani bunun için zaten bir altyapı var diye düşünebiliriz. iki bin beş Temmuz ayında Hürriyet'te yer alan habere göre Aka Gündüz Özdemir, Arstil'in büyüdüğünü ve yıl sonuna dek mağaza sayısının yüzü bulacağını belirtiyor. Bununla birlikte Arçelik'in iki bin altı yılı faaliyet raporundaki bilgiye göre Arstil iki bin beş yılında seksen mağazaya ulaşıyor. iki bin yedi yılı faaliyet raporunda ise yıl sonu itibariyle Arstil mağaza sayısının yine seksen olduğu görülüyor ve iki bin sekizde doksan mağazaya çıkma hedefi olduğu belirtilmiş. Ayrıca bu bağımsız mağazalara ek olarak Arçelik ve Beko bayilerinde de toplamda yüz elli corner satış noktasına ulaşma hedefi var. iki bin sekizde hedef doksan dedim az önce, fakat iki bin sekiz yılının faaliyet raporuna baktığımızda yıl sonu itibariyle mağaza sayısının altmış beş olduğunu, doksan hedefinin gerçekleşmediğini görüyoruz. Hatta iki bin beş sonunda seksen mağaza olduğunu söylemiştim. Hedefin gerçekleşmesini bir kenara koyun, Mağaza sayısında düşüş bile var. Ancak faaliyet raporunda doksan mağaza hedefinin iki bin dokuz için devam ettiğini görüyoruz. Arçelik ve Beko bayilerindeki toplam yüz elli corner satış noktası hedefi de yüze çekilmiş. Kısacası bu değerlerden gördüğümüz şu ki şube sayıları hızla artsa da genellikle hedeflenen düzeylerin altında seyrediliyor. Peki Arstil'in genel anlamdaki pazardaki hedefine, sonuçta ülkenin en büyük holdinginin iştiraklerinden birisi altında da yola çıksanız yeni bir pazara giriyorsunuz. Başarılı olacağınız garanti değil. Aka Gündüz Özdemir'e Arstil'in hedefleri sorulduğunda demiş ki bir yere kadar büyüyeceğiz. Oturup ondan sonra ne olduğuna bakacağız. Bu pazarın bir handikapı var. O da önemli bir bölümü kayıtsız. Hemen hemen yüzde altmışı kayıtsız. Kayıtsız kısmında herhangi bir ölçümleme olmadığı için burada spesifik bir hedef koymak o kadar kolay da değil. Daha düz bir anlatımla bu söylenilenleri özetleyecek olursak Aka Gündüz Özdemir bir nevi diyor ki biz bu yola çıktık. Yolun sonu net olarak görünmüyor fakat bu yolda ilerleyeceğiz ve yol bizi nereye götürüyor göreceğiz. iki bin beş Nisan ayında Konya'daki Arstil'in açılışına da katılıyor Aka Gündüz Özdemir ve marka olarak kendilerini yeni yeni tanıtmaya başladıklarını, metropol kentlerde büyük mağazalar açacaklarını söylüyor. Mobilya ve beyaz eşyanın birbirini tamamlayan ürünler olmasının da kendileri için avantaj olduğunu belirtiyor. Hedeflerini bu kez çok daha net bir şekilde özetliyor ve sözlerine göre Arstil'in hedefi Türkiye'deki üç milyar dolarlık mobilya pazarında en fazla tercih edilen marka olmak. Aka Gündüz Özdemir'in açıklamalarında dikkat çektiği bir diğer konu da kalite konusu. Amaçlarının kaliteli ürün sunmak olduğunu, tüketiciye Türkiye'nin en kaliteli mallarını vermek için hiçbir fedakarlıktan kaçınmadıklarını belirtiyor. Buradaki kalite kavramını sadece malzeme kalitesi olarak değil, bu malzemenin sağlık üzerindeki etkisi açısından da ön plana çıkarıyor. Buna ilişkin olarak şunu söylüyor. Tüketici aldığı koltuğun içinde ne olduğunu bilmiyor. Ama biz baktık ve neler olduğunu gördük. Yakında bunu tüketiciye anlatacağız. Sunta gibi malzemelerde kullanılan alerjik ve kanserojen etkileri bulunan kimyevi maddeleri Avrupa yasaklamıştır. Ama Türkiye'de bunlar ne yazık ki kullanılıyor. Biz insan sağlığına dikkat ederiz. Belki sektörü de düzene getiririz. Mobilya sektöründe yapılacak çok şey var. Burada da başarılı olacağız.
Bir şey soracağım. Hem antikanserojen hem anti alerjik malzemelerle mi üretildin?
Mobilyanızda kullanılan malzemenin sağlığınız için Avrupa E bir standartlarında olmasının önemini düşünmüş müydünüz?
Şimdi bu kısma kadar verdiğim bilgilerden genel olarak önemli noktaları bir vurgulayalım. Ana hatlara bakalım. Elimizde ne var? Türkiye'nin en büyük holdinginin en önemli şirketlerinden birisi altında yeni bir marka. Hem bu markaya özel açılan satış noktaları mağazalar hem de Arçelik ve Beko'ların içinde corner satış noktaları. Yani kısa sürede geniş kitlelere ulaşma fırsatına sahip bir marka. Arçelik bünyesinde bulunmasından dolayı önemli düzeyde reklam harcamaları yapabilecek bir marka. Girdiği sektörde pazar lideri olmak isteyen bir marka. Ve bu hedefi gerçekleştirirken de kaliteli ve insan sağlığını tehlikeye atmayan ürünlerle bu hedefi yapmayı arzulayan bir marka.
Ortaya güzel bir tablo çıktı fakat şimdi duvara asılan o tabloyu duvardan aşağı indirme vakti geldi. Arstil sonraki süreçte hayatımızda yer etmeyi başaran bir marka olamadı. Arstil'in başına ne geldi? Gelelim o zaman bu sorunun yanıtına. Yanıta gelelim diyorum fakat bu sorunun yanıtı adeta bir sır gibi. Haber sitelerinde Arstil anahtar kelimesiyle yaptığım aramalarda Arstil'e ne olduğuna dair hiçbir içerikle karşılaşmadım. Google üzerindeki çeşitli sorgulamalarımda da bilgi çıkmadı. Twitter'da hem Arstil kelimesiyle hem de Arstil hashtag ile arama yaptım. Çıkan sonuçların büyük kısmı alakasız sonuçlar. Arstil Estonca'da da var olan bir kelime olduğu için tweetlerin bir kısmı da konudan tamamen bağımsız yabancı tweetler. İnternette genel olarak markanın kuruluşu ve ilk dönemlerine ilişkin sizinle bu noktaya kadar paylaştığım türde içerikler ve bilgiler olsa da, ki bunlar da çok fazla kaynakta yok, sonraki sürece ilişkin detaylar adeta kayıp durumda. Sanki böyle bir marka hiç doğmamış gibi. Sıradan bir marka olsa bu durumu anlayacağım. Fakat Koç grubu bünyesinde bulunmuş bir marka olarak her halükarda belirli kaynaklarda belirli bilgilere rastlamayı beklerdim. Bu arada sadece kurum dışı kaynaklarda değil, kurumsal kaynaklarda da sonraki sürece ilişkin bir bilgi görmedim. Mağaza sayılarını paylaşırken ekranda sizlerle faaliyet raporlarından bazı görseller de paylaştım. İşte o raporlara ek olarak Arçelik'in ilerleyen yıllardaki bazı faaliyet raporlarına ve Koç Holding'in bazı faaliyet raporlarına da baktım. Arstil kelimesiyle bu raporlar içinde arama yaptım. Ancak bu kaynaklarda da Arstil'in başına ne geldiğine dair bir bilgiyle karşılaşmadım. Peki ne olmuş olabilir? O zaman beyin fırtınası yapalım. Arstil için mobilya pazarındaki mevcut rakiplerle rekabete girmek bir noktadan sonra mantıklı görünmemiş olabilir. Hatırlarsanız Aka Gündüz Özdemir bir yere kadar büyüyeceğiz ve sonra ne olduğuna bakacağız demişti. Geldikleri noktada artık durup etrafa bir baktıklarında yola devam etmeyi iyi bir seçim olarak görmemiş olabilirler. Belki o vurguladıkları kalite seviyesine tutturma çabasını güderken ürünlerinin fiyatları rakiplerine göre çok yüksek kalmış olabilir ve Arstil tercih edilen bir marka olmayı başaramamış olabilir. Belki yıllardır Kelebek Mobilya'yı, İstikbal'i, Bellona'yı, Doğutaş'ı tercih eden veya Modoko gibi, Masko gibi noktalara giden tüketiciler bu yeni seçeneği çok da benimsememiş olabilir. Yani Arstil mobilya sektöründe tutunamamış olabilir. Aksi olsaydı, pazarda tutunmayı başaran karlı bir operasyon olsaydı bugün tabii ki bir şekilde aramızda zaten olurdu. Arçelik altında bir marka olduğu için, bağımsız bir şirket olmadığı için faaliyetlerini ne zaman sonlandırdı bunu da resmi kayıtlardan, Ticaret Sicil Gazetesi'nden kontrol edemiyoruz. Fakat iki bin on üçte interaktif projeler için bir ajansla anlaştığına yönelik Twitter'da bir tweet gördüm. Bunu baz alırsak iki bin on üçte hala varlığını sürdürdüğünü söyleyebiliriz. Geldik bu videonun da son sözüne. Arstil'in sonunun nasıl geldiğini belki net olarak bilmiyoruz. Fakat rekabete kurban gittiği varsayımı üzerine ilerlersek hikaye bize dikkat kesilmemiz gereken bir çıkarım sunuyor. Bulunduğunuz ülkenin bir numarası da olsanız yaptığınız her projenin tutacağı garanti değil. Sahip olduğunuz şirketin ürünleriyle, ki burada Arçelik'i kastediyorum, milyonlarca haneye de girseniz aynı şirketin altında Yeni bir ürün veya hizmet sunduğunuzda aynı başarıyı orada yakalayacağınız garanti değil. Bunlar neden garanti değil? Çünkü tekel değilsiniz. İhtiyaçları en iyi kimler görürse, pazarı ve beklentileri kimler iyi analiz ederse suyun üstünde onlar kalmayı başaracak. Sizin içinde bulunduğunuz bot çok büyük olabilir. Fakat su almasını engelleyecek hamleleri atamadıysanız botunuz büyük de olsa suyun altı sizi bekliyor. Arçelik belki de o botta Arstil'in olduğu noktanın su aldığını gördü. Arstil'i suya attı ve oradaki patlağı onardı. Bu metaforu söylediğim gibi Arstil'in rekabette tutunamadığı varsayımı üzerine yapıyorum. Bununla birlikte eğer o varsayım doğru değilse dahi verdiğim metafor her zaman her sektör için geçerli bir metafor aslında. Bu yüzden kendi işlerinizde de pazarınızı çok iyi tanımanız gerekiyor. Ben en kaliteliyi en kısa sürede en uygun fiyata yapacağım şeklinde bir ütopyanız varsa mesela en başta bunun bir ütopya olduğunun farkına varıp gerçekçi olmaya başlamak gerekiyor. Ve bu kritik unsurlar arasında kendi pazarınızın durumuna göre bir denge kurup kompozisyon oluşturmanız gerekiyor. Neden? Suyun üstünde kalabilmek için.